Selam Ateş Grubu Burcu arkadaşlarım, Koç, Aslan ve Yay tatlışlarım, hoş geldiniz aylık yorumunuza. Bu arada haftalık videolarınızı Instagram hesabımdan yükleyeceğim. Altta linki bırakıyorum. Oradan takip ederseniz haftalık yorumlarınızı da görmüş olursunuz. Burada biraz daha zor oluyor yüklemesi ve yayınlaması. O yüzden Instagram'dan yayınlamayı doğru buldum. O zaman şimdi Koç burcu arkadaşlarımızla başlayalım. Bu ay onları neler bekliyor? Almaları gereken mesaj ne? Bu ayın enerjileri ne? Ne durumda? Bakalım. Mart ayında Koç burcunun enerjileri ne durumda? Bu aşk enerjisi. Bu da para enerjisi. Bu da genel enerjisi. Bu ay böyle bir değişiklikler yapıyorum. Dur bakalım. Aylık yorumlarda neler çıkacak karşımıza. Şu geneli ayıralım biraz. Melek mesajı çekelim. Bu ayın mesajı neymiş? Koç burcu arkadaşlarımıza. Tepeye yerleştirdik. Aşk durumları için bir de aşk kartı almak istiyorum. Oo, geldi. Bu desteden de destek alalım her birine. Evet, başlayalım o zaman. Genel mesajı neymiş meleklerin? Koç burcu arkadaşlarımıza iste. Oo. Bu durum, bu durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Birçok evrensel kanun tarafından yönetiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmana ve kararlar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunların arasında. Bu nedenle sabırla senin talebini bekliyoruz diyor melekler. Yani bu ay Koç burcu arkadaşlarım dileklerinize, isteklerinize çok dikkat ediyorsunuz. Başınıza ne geleceği belli olmaz. Belki de istekleriniz gerçekten gerçekleşir bu ay. Hayallerinize dikkat edin.
Aşk kartımızda aşkta geçmişini şifalandır diyor. Evet, yani hala unutamadığınız bir ilişkiniz varsa, hala birilerini bekliyorsanız bununla ilgili birazcık şifalandırma çalışmaları yapmanızın gerektiği söyleniyor arkadaşlar. Okumak isterseniz de umarım görünüyordur. E okuyalım madem. Geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsun. Artık geçmişi geçmişte bırak. Geçmişten yaşam derslerini al ama geleceği yönetmesine izin verme. Regresyon yani geçmiş yaşam şifası şimdi deneyimlemen gereken çalışma. Bakın bunu size öneriyor. Bilinç dışı kodların ile yüzleşme zamanı geldi. Bunları hallet bu ay diyor. Güzel. Bu ayın enerjisi düşünen, düşünen kadın. Ay konuşamadım heyecandan. Aşk enerjisi. Çok güzel. Yani ya sevdiğiniz kadın tarafından düşünülüyorsunuz Koç burcu arkadaşlarım ya da sizi düşünen birisi var. Kadın ya da erkek fark etmez. Dur bakalım bir de şuraya bakalım. Açılım. Ay çok güzel. <laughs> Açılıma açılım yani. Şimdi Koç burcu arkadaşlarım eğer bu ay bir ilişkiye başlamak istiyorsanız çok uygun. Dengeli, hiç yüzeysel değil yani gerçekten dengeli, güzel bir ilişki yakalayabilirsiniz aşk hayatınızda. Aynı zamanda yine alma verme dengesi de çıktı. Yani hem adaletli hem adil hem dürüst biriyle bir ilişki ve aşk yaşayabilirsiniz. Eğer var olan aşkınız varsa da bununla ilgili, dengeyle ilgili bir bazı problemler olduğunu görüyorum. Belki de fazla cinsellik içeren ya da fazla yüzeysel bir ilişki içindeyseniz Koç burcu arkadaşlarım bu ay ya bu ilişkide dengeyi buluyorsunuz ya da bu dengeyi bulabileceğiniz bir ilişki buluyorsunuz. Ay çok güzel oldu cümle. Bayağı iyi oldu. Evet. Ve aynı zamanda hakkınız yendiyse, hakkınız çalındıysa bununla ilgili de karşılıklı bir şekilde karşı taraftan bu hakkınızı alacak mısınız gibi duruyor. Yani hak ettiğinizi bulacaksınız aşk hayatınızda. İyiyse iyi, kötüyse kötüyü çekeceksiniz gibi duruyor. Burası çok güzel. Güzel gelişmeler görünüyor. Peki iş durumlarına bakalım. Oo, hilekarlık. Bu siz misiniz yoksa diğer taraflar mı acaba? Bakalım. Oo, bir otorite figürüyle, kadın ya da erkek olan bir otorite figürüyle net bir şekilde karşı karşıya kalacaksınız. Hem imparatoriçe çıktı hem de para kralı çıktı. Bu biraz sıkıntı yaşatabilir size. İş ya da para durumunda bir kadından ya da bir erkekten karşılıklı olarak ya da şöyle söyleyeyim. Ya bir kadından ya bir erkekten ya da bir kadın bir erkek, iki kişinin sizi bloke etmeye çalıştığını görüyoruz iş ya da para durumunda. Ya sizin paranızdan bir parça çalmaya, almaya ya da sizi kandırmaya çalışıyorlar. Çünkü hilekarlık enerjisinin tepesinde bu ikisi çıktı. Böyle bir şey olabilir. Ve siz de ya bunu görmezden geliyorsunuz, çabasızlık çıkmış çünkü. Ya da e, salıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Hani ne olacaksa olsun ya. Hani onlar yönetsin diyorsunuz ama böyle değil yani. Ya bir kadın tarafından ya da bir erkek tarafından yönetiliyormuşsunuz gibi duruyor burada para ve iş konusunda. Ya da iş yerinde bu iki kişiden e, belli sıkıntılar yaşayabileceğiniz duruyor. Yani kıskançlıklar ve hileler ortada aşklarım.
Burası güzel durmadı ya. Burası güzel çıkmadı ve siz de gerçekten bir şey yapmıyorsunuz ya. İçinize çekilmişsiniz sanki e, ne olacaksa olsun diyorsunuz. Ya sizin paranızı alıyorlar, ya sizin hakkınızı çalıyorlar, ya da ikisi sizi böyle bu hale getiriyorlar yani. Oo, burası olmadı. Genel duruma bakalım. Düşmanlıklar, ay net yani buradakinin aynısı işte düşmanlıklar. Görünmeyen, bilinmeyen şeyler var bu ay. Bunlar ortaya çıkabilir. Yani bunların ortaya çıkmasıyla da kim dostunuz, kim düşmanınız bu ayın genelinde Koç burcu arkadaşlarım bunu öğreneceksiniz gibi duruyor. Şuraya için şunu da söyleyebilirim. Beklediğiniz bir para varsa bunun gelmesini engelleyen kişi ya da kişiler olabilir. Aklıma geldi şimdi söyleyeyim dedim. Evet. Yani daha önce bu kişi gerçekten benim iyiliğimi mi istiyor yoksa kötülüğümü mü istiyor diye böyle bir arada kaldığınız, bilemediğiniz ya da sevdiğiniz için uzun süredir ya arkadaşınız, dostunuz ya da ilişkiniz olduğu için görmezden geldiğiniz bazı sıkıntılı durumlar, işte bu düşmanlıklar, işte arkadan iş çevirme durumları ortaya çıkabilir. Net. Ve artık bunda bir sonuca varıyorsunuz yani. Hani kesin net bir emin oluyorsunuz yani kimin bu sıkıntılı durumu yarattığından. Oo, bu ay yani taşlar yerine oturuyor. Net bir şekilde emin oluyorsunuz ve cezası kesiliyor. <laughs> Ya gerçekten uzun zamandır hani düşünüyorsunuz ya. Şu kişi gerçekten hani benim iyiliğimi mi istiyor, kötülüğümü mü istiyor? Bu ay işte o kişinin kim olduğundan emin oluyorsunuz. Cezası da kesiliyor artık her neyse. Ama şiddet ve e, bu tarz eğilimlere yüklenmeyin. Umarım böyle bir şey yapmazsınız. Evet, böyle bu şekilde hani artık ya hayatınızdan çıkarıyorsunuz ya da o döngüyü kırıyorsunuz artık. Hani git hayatımdan çık, seni istemiyorum ya da görüşmek istemezsiniz, uzaklaşırsınız gibi gibi. Bu şekilde görünüyor Koç burcu arkadaşlarım bu ay. Gelişmeler e, çok hızlı olacak gibi. Böyle dolu dolu bir ay, iyisiyle kötüsüyle dolu dolu bir ay görünüyor sizler için. Aldık kabul ettik canlarım, öyle de oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi kimlerdeyiz? Aslan Burcu. Oo. Aslan Burcu'na geçtik. Bu ayki enerjiler Aslan Burcu için ne diyor? Aslan Burcu arkadaşlarımız için. İyice karıştıralım bakalım. Burası aşk. Burası iş, para. Burası da o genel enerjiler dedik. Bir ton çıktı. Hadi bakalım ne çıkacak. Burayı da iyi bir karıştıralım.
Oo. Ay çok şey oldu ya. Çok karıştı. Ya kartların çok taze olmasından kaynaklanıyor. Ya da iş, kariyer konusu, para konusu birazcık karışık gibi duruyor aslan burçları için. Dur bakalım. Görürüz şimdi ne olduğunu. Mesaj alalım. Bu ayın mesajı neymiş size? Oo. İkisi de fırladı. Demek ki ay ay durmuyor bunlar. <laughs> Demek ki ikisinin de gelmesi gerekiyormuş. Burası birazcık ballı oldu gibi geliyor bana. Bir de şuradan destek alalım. Evet, bir tane daha aşk kartı alalım Aslan Burcu arkadaşlarımız için. Ve hemen başlayalım. Mesajları neymiş ben çok merak ettim. Çünkü iki tane birden fırladı. Hayal. Sürekli bir şeylerin hayalini kuruyor olabilirsiniz. Ya da istediğiniz şeylere ulaşmak için önce bir hayalini kurun. Kendinizi gaza getirin diyor olabilir bu kartımızda. Ve kaygılanacak bir şey yok. Yoluna devam et. Bak ne diyormuş. Güvendesin ve bu durum ilahi takdir ve evrensel düzenin kuzur, kusursuz, <laughs> kusursuz kontrolü altındadır. Olası en yüksek sonucun çaba sarf etmeden sana ve senin vasıtanla akmasını sağlamak için sadece durumu sevgi dolu duygu ve düşüncelerle doldur. Sevgiye gel, aşka gel ve kaygılanma Aslan Burcu diyor bu ay için. Peki. Aa, aa ne oluyor Aslan Burçları? Hayırdır, nişanlanma kartı gelmiş. İlişkin artık daha güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planları yapma zamanı, yakında bir teklif bile alabilirsin. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişki yaşamaya değer diyor. Allah Allah. Ne oluyor Aslan Burcu arkadaşlarım? Heyecanlandım, hemen başlayalım. <laughs> Aşk durumlarınızdan başlayalım.
Valla orada nişanlanma kartı vermiş ama ben burada pek zannetmiyorum öyle bir durum olduğunu. Hem güvensizliğiniz sürüyor, devam ediyor. Aslan Burcu arkadaşlarım aşk konusunda eğer böyle bir şey varsa güvensizliğiniz devam ediyor. İnsanlara kendinizi açamıyorsunuz. Bir şekilde işler, güçler aşırı derecede yoğun ya da kendinizi açık hissetmiyorsunuz aşka ve sevgiye. Ay buradan bir kart daha çıktı. Yine zaferin üstüne zafer geldi. Kolum değdi, çarptı, geldi. Ben de aldım size. Kabul ettim buraya vallahi. Evet, yani aşk konusunda iletişime, flörtlere açıksınız. Ya da ikili ilişkilere açıksınız. İkili değil de hadi üçlü diyelim. Yani belki de böyle bir şeylere açıksınız bu ay. O yüzden nişanlanma gibi bir şey görmüyorum ama evet aşkla kazandığınız bir zafer var. Beklediğiniz kişi geliyordur ya da siz evet gerçekten de istediğiniz bir insanla ilişkiye başlamışsınızdır. İlişkin artık daha güzel bir boyuta geçiyor derken hani belki de ilişkiniz yoktu ama artık bunu ilişki seviyesine çıkarabileceğiniz bir durumda olduğunuzu hissediyorsunuz ve bu sizin zaferiniz de olabilir arkadaşlar. Var olan ilişkinizi güçlendirdiğiniz bir zaman olabilir. Aynı zamanda da ya karşı tarafın ya da sizin biraz daha farklı insanlarla da flörtleştiğiniz, görüştüğünüz bir dönemde olabilir yani. Aa, aldatma yapmayın lütfen Aslan Burcu. Özellikle erkekleri lütfen yani. Yani bu ay <laughs> aşk durumları böyle. Hadi bakalım para durumlarına. Aha yine de siz geldi size de. Para durumları. Ay diyorsunuz ki çok çabaladım artık yani şu paranın karşılığını bir türlü alamıyorum ya. O kadar çaba gösteriyorum, o kadar çalışıyorum, didiniyorum. Yine de istediğim kadar para kazanamıyorum. Yani benim seçeneklerime, benim isteklerime, benim hayallerime yetecek kadar para yok. Yok. Aslan Burcu paraya doymuyor ya da ailemi geçindirecek kadar param yok. Ya da var. Ailesini geçindirecek kadar var ama hayalleri için yetmiyor bence. Hani o yüzden. Ailesini ya da kendisini geçindirme konusunda bir problemi yok. Ama bu çabaların da bir takdirinin olmasını istiyor. Bu çabaların karşılığında bir takdir görmek istiyor. Görünmeyen şey de ne biliyor musun? Bence evet ya, yani o nişanlanma kartının üstüne bu kartın da gelmesi bence bir tesadüf değil. Bence aslan burçları, bir takım <laughs> aslan burçları, kadını da ya da erkeği olabilir. Nişanlanma, evlenme ya da var olan ilişkisini ciddiye bindirme gibi bir çabası olabilir. Ama bunu da maddiyata bağlamış olabilir. O yüzden de yani ben istiyorum, öyle bir şeyler yapmak istiyorum, bu tarz atılımlar yapmak istiyorum ama maddi konuda kendimi yeterli hissetmiyorum diyor olabilir. Yani bu ay Mart ayında böyle görünüyor arkadaşlar. Görünmeyen şeyin de bu olduğunu düşünüyor. Yani dışarıya göstermediği şey bu. İçinde. İçinde bunu düşünüyor. Ben bugün evlenirsem ya da ben bugün ciddi bir adım atarsam bana para lazım. Nerede o kadar para yok diyor. Karşılığını alamıyorum ki. Çok çalışıyorum ama bana yetmiyor, bize yetmiyor. Ya da bunu yapmak için, böyle bir adım atmak için yeterli değil diyor. Yeterli hissetmiyor kendini bu ay. Bunlarla biraz boğuşacak gibi duruyor. Dur bakalım. Böyle bir adımları olabilir Aslan Burcu kadınların ya da erkeklerin. Peki ayın geneline baktığımızda aman Allah'ım, kalp tutan kadın.
Aşk sevgi enerjilerinde kırk dört ve komşu olasılıklar. Ay ben ne dedim size? Burada demedim mi? Ay ay. <laughs> Aşk konusunda dedim. İkili ikili hamleler yapıyor olabilir. Hayatında biri vardır, başkasıyla da konuşuyordur. Belki de, belki de yani hepimiz için uygun değil. Ama belki burada da çıktı yine o belki. Nasılsa birçoğunuz uyumlanacaksınız bence gibi duruyor. Dur bakalım bu farklı seçenekler neyle alakalıymış. Buraya bir tane çekecektim. İki tane birden geldi. Bu arada Aslan Burcu arkadaşlarım, haftalık burç yorumlarınızı da dinlemek isterseniz Instagram hesabımdan paylaşacağım. Aşağıya bırakıyorum linki. Takip etmek isterseniz edersiniz canlarım. Evet. Ben şunu düşünüyorum. Burada yine bu çıkmış. Vaat. Ya gerçekten vaat. Niye yeniden başlamak istiyor birisiyle? O kalbindeki dişisiyle ya da <laughs> dişiliyle ya da eriliyle tekrar başlamak istiyor Aslan Burcu ya. Bu ay net. İstiyor, yeniden başlamak istiyor. Ona gerçekten tutabileceği sözler vermek istiyor ama maddi konuda yine hala düzeliş yok yani. Evet, bunu yapmak için de ya birçok kişiye karşı çıkmam gerekiyor ya da bu ay birazcık şey görünüyor Aslan Burcu arkadaşlar için. Biraz daha böyle çekişmeli, hırslı görünüyor. Ve vereceği kaderler bu ay, kaderler. <laughs> Aslan Burcu arkadaşlarımızın bu ay vereceği kararlar hayatını çok net ve derinden etkileyebilir. Ona göre karar vermek lazım. Ona göre çev- Ay. Bu kartlar hiç durmuyor. Ona göre çevresindeki insanlarla ya savaşacak ya da barışacak gibi duruyor yani. İletişim konusunda sıkıntılı olabilir bu ay. Evet. İletişimde çatışmalar görünüyor olabilir. Bir karar verecek. Bu karar taşınma olabilir, bir ilişkiye başlama olabilir, evlenmeye karar vermek olabilir, bir işi bırakıp farklı bir işe geçmek olabilir, ailesiyle olan sıkıntılarıyla ilgili bir değişim, dönüşüm olabilir diyebiliriz Aslan Burcu arkadaşlarımız için. Evet, açılımınız böyleydi canlarım. Aldık, kabul ettik, öyle de oldu. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi haftalık yorumlarınızı da Instagram üzerinden yayınlayacağımı söylemiştim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın. Şimdi Yay burcu arkadaşlarımıza mı geçtik? Evet. Yay burcu arkadaşlarımızı Mart ayında hangi enerjiler bekliyor? Ne gibi durumlar bekliyor bakalım. İyice karıştıralım. Nişanlanma kartımız da kalmış burada. Aslanlardan. Hadi bakalım. Yay burcu arkadaşlarımızın aşk durumları, iş, para, kariyer ve ayın geneline bakacağız. Şöyle bir. Önce melek destemizden melek kartımızı da seçelim. Bakalım mesajı neymiş Yay burcu arkadaşlarımıza Mart ayında. Ne kadar çabuk geçti değil mi zaman? Ay, ne ara Mart ayına geldik ya. Tabii ben bu videoyu çekerken Mart ayında değiliz ama çok çabuk geldi ya. Vallahi. Hadi bakalım.
Destemizi iyice karıştıralım. Yeni desteler, yeni ay, yeni enerji olsun diyerekten bu desteği kullanmak istedim. Oo, ne kadar çok geldi. Ama hepsini de aldık artık. Geri koymak olmaz. Demek ki aşk konusu birazcık çetrefilli duruyor. Bu ne arkadaş? Buraya da dört tane birden düşmüş. Allah Allah. Ne oluyor ya? Yay burcu arkadaşlarım, ne oluyor? Ayın geneline bakalım. Ayın geneline bir şey kalmadı ki. <laughs> Bütün kartlar burada çıktı. Aa, bir tane daha alasım geldi. Dur bakalım. Allah Allah. Bura bir karışık, dur. Şuradan destek kartımızı da alalım. Destek destemizi. Birazcık karmaşık. Hadi bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlandım ha. Aşk kartı da alalım. Evet, aşk kartı da alalım Yay burcu arkadaşlarımıza. Bu ayın aşk enerjisi neymiş? Çok ya karışık ya bereketli. Bakacağız, bakınca göreceğiz. Evet, melek mesajımızdan başlayalım. İlişki. Aa, ilişki verdi. Öncelikli ilişkin kendinle ve Tanrı'yladır ve de ve diğer ilişkilerin hepsi oradan çıkar. Bir ilişkiyi kendine çekmek, iyileştirmek veya dengelemek için sevgi dolu yaratıcına daha sıkı sokul. İçeride güvende ve sevildiğini hissettikçe diğer ilişkilerin de güzelleşecek ve zenginleşecek. Oo, Allah'la aranızı düzeltin diyor. Ay, dua et çıktı. Oo, aşk kartımızda dua et çıktı. Her gün Allah'ı an, onun güzel isimleriyle en güzel enerjiyi kuşan. Doğru yolda kal, hayırlı kişi seni bulur. Buraya bırakıyorum. Umarım görünüyordur. Dualarda bunlarmış yani. Oo, çok şey geldi. İlahi geldi ilk andan itibaren. Hadi bakalım. Şimdi aşk durumlarınızda enerjiniz neymiş? Sabır. Ay, ya ilişki içinde olduğunuz kişiye sabrediyorsunuz. Zaten uzun zamandır bence sabrediyordunuz. Hala sabrediyorsunuz yani bu kişiye. Dur bakalım. Oo, kutlama görünüyor. Güzel. Ay Allah'ım, aşk durumunuz ne şey böyle garip. Severek ayrıldığınız birisi varsa, Size duygularını, düşüncelerini, aşkını, sevgisini ifade etmeyen, asla ifade etmeyen ya da bunu doğru bir şekilde göstermeyen bir insanla severek ayrıldıysanız bu ay sanki anlaşmalara girilecek gibi ya. Ayrıldıysanız, çok üzülüyorsanız, karşı tarafında üzüldüğünüz, üzüldüğünü bilmenizi isterim yani. Ve barışmak isteyecek, bir anlaşmaya varmak isteyecek, belki araya birilerini sokacak ve sonuç olarak kutlama olacak. Şimdi bu böyleydi. Fakat şu an eğer bu ilişki içindeyseniz ve bu ilişkiye sabrediyorsanız, Allah'ım dualar ede ede, belki de dua et çıkmış ya, belki de dualar ede ede bu ilişkiye sahip çıkmaya çalışıyorsunuz ya, severek ayrılmak istemiyorsunuz ya, hani o ilişkiden sabrediyorsunuz. Bu kişiye sevgisini, ilgisini, aşkını göstermeyen. Vallahi bu ay sizin de anlaşma yoluna gideceğiniz görünüyor. Yani biraz daha e, biraz daha sağlam olacak ya ilişki sanki. Anlaşacaksınız. Bu ay o anlaşmazlıklar sona erecek gibi. Belki sevgisini, ilgisini göstermiyorsa artık göstermeye başlayacak gibi. Yani ilişkideki ana sorun, ana problem neyse sizin sabrınız sayesinde bu ay birazcık çözülüyor gibi, kutlama dans vermiş yani çünkü. Güzel enerjiler var ilişki konusunda. Güzel. Ben çok korkmuştum. Bol bol kartlar çıktı diye. Evet. İş, para, kariyer durumuna bakalım bu ay. Neler neler var. Bir kere iletişimde bulunduğunuz kadın ya da erkek sizden büyük, yaşça büyük olan, özellikle kırk, elli, otuz, otuz beşin üzeri diyebiliriz. Yani niye öyle oldu bilmiyorum. Çok fazla kart gelmiş buraya. Böyle insanlarla ya savaşabilirsiniz artık, ya iş bulmuyor, iş bulamıyorsanız, niye iş bulmuyorsun, niye çalışmıyorsun gibisinden bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ee, özellikle ailenizden olduğunu düşünüyorum ben. Ve sizin de hayalleriniz, istekleriniz, dilekleriniz asla ya <laughs> elde edeceğiniz paraya sığmıyor ya da evet ya, gerçekten siz bir iş arıyorsunuz arkadaşlar. Bir çıkmazdasınız iş, para, kariyer konusunda. Ya üstlerinizden ya da birlikte çalıştığınız insanlarla olan ilişkilerinizde bir sıkıntılar var. Sıkıntı yaşıyorsunuz. Bir türlü anlaşma sağlanamıyor. Ya da sizin bir çıkmazda olduğunuzu görüyoruz. Ya ödemeleriniz, borçlarınız, kredileriniz var. Bunlarla ilgili sorun yaşıyorsunuz ya da elinize gelen para size yetmiyor bir şekilde. Böyle bu tarz şeyler görünüyor iş, para, kariyer anlamında. İşte bulamıyor olabilirsiniz. Bu ay biraz daha böyle devam edecek gibi duruyor. Arayışlarınızı sakın bitirmeyin. Aramaya ve dua etmeye devam edin. Öyle görünüyor yani. Ben söylemiyorum bunu. <laughs> Burada açılımımız söylüyor. Ayın genelinde çiçeklenen bolluk. Allah'ım anlaşmalar, barışmalar olacak demiştik yani. Evet, burada da ayın geneline bunu vermiş. Yani her kimle kavgalı, dövüşlü ya ayrıldıysanız ya arkadaşlarınızla görüşmediğiniz kişiler, kalbinizi kıran kişiler varsa onlarla barışma yollarına gidiyorsunuz. Net.
Sevgisiz kaldığınız o ilişkide yoksun, sevgiden, aşktan, paradan yoksun, neyden yoksun kaldıysanız bu ay onu bulacaksınız ve onunla barışacaksınız. Ay çok güzel ya. Hani her neyse o durum. Zaman zaman yalnız da kalmak isteyebilirsiniz. Çünkü bu enerjiler çok yorucu ve sıkıntılı arkadaşlar. Yani burada sorun, burada sorun, sabret sabret nereye kadar? Belki strese bağlı rahatsızlıklar, hastalıklar da geçirebilirsiniz. Ufak tefek. Ama olsun yani o aradığınız, istediğiniz, beklediğiniz, yoksun kaldığınız her neyse bu ay onu bulacaksınız gibi duruyor. Ve sağlam bir adım. Para konusunda olabilir, iş, aşk, kariyer. Çünkü burası genel demiştik buraya. Her konuda sağlam adımlar atabileceğiniz bir ay olarak görünüyor. Elinizdekiyle ne yapmanız gerektiğini bileceksiniz. Ha, geçmişte yaşadığınız problemler, sorunlar, onları artık geride bırakıyorsunuz. Ya da sizin canınızı sıkan, arkanızdan iş çeviren insanlar varsa onlarla ilgili de çok sağlam adımlar atıp hayatınızdan çıkarıyorsunuz. O yüzden birazcık yalnızlık enerjisi çalışabilir. Yani etrafınızın insanları sildiğiniz zaman böyle oluyor biliyorsunuz. Ama onun dışında her şey çok güzel olacak. Yani herhalde bu ayın mottosu sizin için her şey çok güzel olacak. Çiçeklenen bolluk. Eğer bir iş arıyorsanız onunla ilgili de evet, işle ilgili de güzel, işle parayla ilgili de güzel haberler alabilirsiniz. Beklediğiniz paralar varsa onları alabilirsiniz. İş arıyorsanız iş bulabilirsiniz. Ay güzel çıktı ya. Bence güzel çıktı. Hani geneli böyle. Hani aşk ve e, iş, para, kariyer durumu birazcık sıkıntılı ama bunları atlatabileceğiniz bir ay olarak görünüyor. Biraz daha olumlu bir ay zaten Mart ayı bizler için, hepimiz için. Evet, bu arada Yay burcu arkadaşlarım, haftalık yorumlarınızı artık Instagram hesabımdan atmaya başlayacağım ve o yüzden aşağı bıraktığım linkten beni takip etmek isterseniz takip edebilirsiniz. Ay konuşamadım, artık çok yoruldum galiba. <laughs> Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.